Herkese selamlar. Ben Recep Kuzu. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tam kıvamında mükemmel bir şam tatlısı hazırlayacağız. Buyurun malzemeleri sayarak başlayalım. Şam tatlısı için bir kilo irmik kullanacağız. iki bardak şeker kullanacağız. on yedi gram karbonat kullanacağız. Şerbeti için altı bardak şeker, altı bardak su kullanacağız ve bir dilim limon kullanacağız. Tatlımızı süslemek için de Hindistan cevizi ve Antep fıstığı kullanacağız. Gördüğünüz gibi tatlımızın içinde un yok, yağ yok ve yoğurt yok. Şam tatlısının gerçek, hakiki tarifini burada sizlerle beraber yapacağız. Buyurun beraber şerbetimizi hazırlayarak başlayalım. Önceden hazırladığımız altı bardak şekeri tencereye alıyoruz. Ben önceden tarttım, ölçtüm. altı bardakta suyumu ilave ediyorum. Şerbetimizi karıştırıyoruz. Erimesini sağlıyoruz. Şerbetimiz burada kaynamaya başlayana kadar bekliyoruz. En sonunda bir dilim limon ekleyeceğiz. Evet, şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Biz bir yandan şam tatlımızın harcını yapmaya başlıyoruz. Evet, şimdi şam tatlımızın harcını hazırlayarak başlıyoruz. Kuru malzemeleri derin bir kapta buluşturuyoruz. bir kilogram irmik, iki su bardağı şeker, on yedi gram karbonat. Evet, şimdi kuru malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi şam tatlımızın içinde sadece irmik, şeker, karbonat ve su olacak.
Evet, gördüğünüz gibi tatlımızın içinde irmik, şeker, karbonat ve su olacak. Biz bu tatlının içinde yağ, un ve yoğurt istemiyoruz. Evet efendim, şimdi tatlımızın irmiğini, şekerini, karbonatını ekledik. Güzelce harmanladık. Sıra geldi suyunu eklemeye. Evet. bir kilo irmik, iki bardak şeker, on yedi gram karbonat. Evet, şu an birinci bardak suyunu ekledik. İkinci bardak suyunu ekledik. Şimdi karıştıracağız. Diğer suyunu duruma göre ekleyeceğiz. Evet, güzelce yediriyoruz. Evet. Yarım bardak daha suyumuz vardı. Bunun yarısını ekliyoruz. Evet, güzelce karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tatlımızın hamuru hazır. Harcı hazır. iki buçuk su bardağı sudan sadece kalan su bu. Yani ortalama iki su bardağı, bir de çeyrek su bardağı su kullanıyoruz. Evet. Şimdi tepsimizi yağlayacağız. Sıvı yağla sadece tabanını yağlayacağız ve tatlımızı tepsiye yayacağız. Çok bir yağ kullanmayacağız. Daha sonra harcımızı tepsiye yayacağız. Evet, tepsimize aldık şimdi. Tepsimize hafif bir yağ döküyoruz. Bu yağı fırça vasıtasıyla eşit bir şekilde her yerine yediriyoruz.
Bu yağ sadece tatlımızın tabanının tepsiye yapışmaması için. O da çok makul bir ölçüde yani. Bu yağ sadece tatlımızın tepsiye yapışmaması için sürüyoruz. Kesinlikle tatlının içine yağ kullanmıyoruz. Un kullanmıyoruz. Yoğurt kullanmıyoruz. Sadece tepsimizin tabanını yağlıyoruz. Evet, tepsimizin tabanını yağladık. Şimdi sıra harcını vermeye geldi. Evet, şimdi tepsimize harcımızı döküyoruz. Evet, sıra geldi harcımızı tepsiye yaymaya. Elimizle güzelce tepsinin her yerine gelecek bir şekilde harcımızı yayıyoruz. Elimizi suya batırıyoruz. Tepsimizi daha güzel, daha eşit bir şekilde olması için. <clears throat> Evet, şu an bir saat dinlenmesini beklediğimiz tatlımız hazır. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına pişmesi için gönderiyoruz. Şu an tatlımızı önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına gönderiyoruz. İlk önce orta tabakaya atıyoruz. Evet efendim, şimdi tatlımızı on beş dakika pişirdik. Fırından tepsimizi çıkartıp dilimleyip tekrar fırına süreceğiz. Görüyorsunuz. Çekiyorsun değil mi? Evet, şimdi tatlımızı dilimlemeye başlayabiliriz. Bıçağımızı suya batırıyoruz ve tatlımızı dilimliyoruz.
Arada bıçağımızı yeniden suya batırıyoruz. Evet. Evet, tatlımızı dilimledik. Şimdi tekrar fırına pişmesi için gönderiyoruz. Evet, tatlımızı şu an fırına gönderiyoruz. Bu aşamada tatlımızın üzerine aynı fırınımızın ikinci tepsisini kapatıyoruz. Böylelikle tatlımızın tamamen her yerinin eşit bir şekilde kızarmasını istiyoruz. Yaklaşık bu şekilde on yedi ile yirmi dakika arasında pişecek. Buyurun, tatlımızı pişmeye bırakıyoruz. yirmi dakika boyunca pişirdiğimiz tatlımızı artık fırından çıkartıyoruz. on dakika dinlendireceğiz ve sonra ılıyan şerbetimizi üzerine ilave edeceğiz. Evet, tatlımız şu an pişti. Hazır, dinlendirdik. Şerbetimiz soğudu, ılık bir şekilde. Şimdi şerbetimizi tatlımıza yavaş yavaş veriyoruz. Evet, şu an tatlımızın şerbetini veriyoruz. Her yerine eşit bir şekilde Şerbetimizi veriyoruz. Bu tatlımız dinlendikçe irmikler açılacak. Daha güzel olacak. Çünkü bu tatlı soğuk yenen bir tatlıdır. Dinlenmesi lazım. En azından on iki saat geçmesi lazım üzerinden. Eğer on iki saat bekleyemezseniz bile dört saat net olarak dinlenmesi lazım. Şerbetimizi güzelce yediriyoruz. altıya altı şerbet yapmıştık. altı bardak su, altı bardak şeker kullandık. Bütün şerbetimizi tatlımıza döktük. Üzeri hafif göllendi. Ama dediğim gibi tatlımız bayağı bir dinlenecek. Dinlendikçe açılacak. Bu şerbetin hepsini çekecek. Şu an tamamen tepsi şerbetle doldurduk. Evet, şimdi tatlımızı dinlendirmeye bırakıyoruz. Daha sonra sunumuna geçeceğiz ve tadımına başlayacağız. Evet, şu an tatlımızı dinlendirmeye bırakıyoruz. Daha sonra sunumuna ve tadımına geçeceğiz. Evet, şu an tatlımızı dinlendirmeye bırakıyoruz. Daha sonra sunumuna geçeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Evet efendim, şimdi tatlımız şerbetini çekti. Yaklaşık beş saattir dinleniyor. Sizin için güzel bir sunum hazırladık. İki tabak hazırladık. Bir tanesini Hindistan ceviziyle hazırladık. Bir tanesini Antep fıstığıyla hazırladık. Sizin için şimdi tadına bakacağız. Bakalım tatlımız nasıl olmuş. Görüyorsunuz. Altı üstü tam ayarında pişmiş ve dağılmıyor. Bismillah. Çok güzel olmuş. Elime sağlık bu arada. Tadı harika. İçindeki malzemelere göre çok mükemmel bir ayarda. Çok güzel olmuş. Tadı harika olmuş. Tabi bu tatlı biraz daha dinlenirse, şöyle dört beş saat daha dinlenirse daha güzel olacak. İrmikler daha da açılacak. Şerbeti daha da iyi çekecek. Daha lezzetli olacak. Sizin için bugün de Şam tatlısının gerçek sırrıyla, gerçek tarifiyle sizlere hazırladım. İnşallah siz de denersiniz. Bu güzel lezzeti evlerinizde dener, yapar, yersiniz. Bugünlük benden bu kadar. Başka tariflerde Bir de Hindistan ceviziyle olan tadına bakalım. Tatlımızın altı, üstü güzelce pişmiş. Bakın kalıp gibi dağılmıyor. Hani içine yağ konup, yoğurt konup, un konduğunda tatlı dağılıyor. Özellikle yağ konduğunda dağılıyor. Ama bu tatlının içinde yağ yok. Gördüğünüz gibi kalıp gibi. İrmikler güzelce açılmış. Müsaadenizle. Gerçekten çok güzel olmuş. Daha biraz daha dinlenmesi lazım. Şöyle üç saat dört saat daha dinlenirse tatlı daha da kendini bulacak. İrmikler daha da açılacak. Daha lezzetli olacak. Evet, tam kıvamında, tam ölçülerle güzel bir şam tatlısı yaptık. Bugünlük benden bu kadar. Başka lezzetlerde, başka tariflerde yeniden buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. Lezzetli günler dilerim. Hoşça kalın, esen kalın.